Şimdi arkadaşlar devam ettim. Durdurdum bir. Yani şey yaptım. Bunu birleştireyim montajda. Arkadaşlar okuldan falan daha yeni geldim. Saat 3'te çıktım. Şu anda ayın 27 Ekim Çarşamba 2001. Okuldan geldim falan. Şimdi bugünden itibaren pazartesi gününe kadar, belki salı gününe kadar da, salı günü çünkü yüzde açık. İşte okulun saati olacak. Yarın da ablam geliyor. Ablam üniversite 2 öğrenci falan. Onu bekliyorum. Şimdi arkadaşlar konumuza dönersek, dediğim gibi bayağı bir telefonum bozuldu. Yeni telefon aldım falan. Normal yeni telefon da olmuyor. Böyle telefonum böyle ufacık bir tane Lenovo A1000, yani A1000'di. Yani şu kadar bir şey yani. Yani elim kadar bir şeydir. Elim, yani elim şu kadar yani. Elime ya tam oturuyordu ya da daha azdı. Ondan sonra işte hiçbir şey yüklenmiyor. 8 GB hafızası falan. Ondan sonra işte Oppo A15s aldım şimdi. İşte telefonumun işte ekranı yanmış. Böyle bir an işte bir şey kişilere vermiştim. Onlar da güzel yapamadı. Zaten Suriyelilerdi falan. Ondan sonra işte o telefonum yine tamirde, işte telefon Vodafone'da tamir şey yapıyor, ekran ayarlanıyor. Çünkü o kadar şey ki önceden buluyorduk. Bir kere bulmuştuk aynı yerden. Zor bulunuyor arkadaşlar. Bulunuyor ama full beyaz. Sadece beyazı bulunuyor. Siyah bulunmuyor. Yani çerçevesi siyah olacak çünkü telefon siyah ve beyaz olunca Beşiktaş gibi oluyor ama onda sıkıntı yok. Yani öyle bir şey demeyeyim. Şu yılı telefon çok kötü oluyor. Onu söyleyeyim. Telefon berbat görünüyor. O yüzden şu an donuyor falan. Güzel oldu ama. Ona da işte o yüzden telefon aldım falan. Yeni telefon. Evet, oyun videoları gelir mi tam emin değilim. Ama şey bir aksiyon kamera almayı düşünüyor muyum? Düşünüyorum. He. Allah'ın izniyle er ya da geç bir aksiyon kamera alacağım. Bisiklet vlogları falan gelecek. Böyle paten güzel bir şey olursa belki liseye geçtiğim zaman Samsun'da yerleşir. Orada bir evim vardı. Şey, orada oturuyorduk önceden. Ben normal buralıyım. Ordu'da oturuyorum ben. Ordu Perşembe. Bu arada Ordu Perşembe'de oturan herkese selamünaleyküm.
Ondan sonra arkadaşlar orada arkadaşlar. Göstereyim ama dönmüyor işte. Ha, şurada göstereyim. Görebildiğiniz kadar. Çünkü yine durdurmam gerek. Gerekecek. Ondan sonra işte arkadaşlar gerekir de yani o kadar şey yapma. Zaten birazcık da zor görünüyor benim şey yaptığım zaman otlar falan geliyor. Ondan sonra arkadaşlar orada paten videolar falan da gelir. Paten vloglar falan. Eğitimler gelir. Ben normal biliyordum da arkadaşlar. Sadece uzun zaman sonra en son 6. sınıfta sürmüştüm. Yani 6. sınıfta videomuz var. Ondan o günden birkaç gün sonra belki sürmüşümdür. Ama o günden sonra korona çıktı falan. O günden sonra full o günden sonra full sürmedim. Bayağı birkaç hafta önce, 3-4 hafta önce falan sürdüm bir kere. Bir cumartesi günü. Daha da hiç sürmedim. Çünkü arkadaşlar bakın. Yolu gördünüz. Yol berbat. Yani ben bu yoldan bisikletle giderim. Kaykayla kaykayım olsa, kaykay kullanıyor olsam yani birazcık ihtimal var. Yavaşlamadak da. Yani bisiklet zaten güzel şey. Ben çünkü bisiklette burada yargı dağıtıyorum resmen. El alem burada tek bisiklet süren benim. Yani bu mahallede tek bisikleti olan ve tek genç çocuk benim. Diğer iki tane çocuk var. Onlar zaten ablam. Biri ablam, bir diğeri de ablamın küçük çocuğu var. İşte ablamın yaşında birkaç ay büyüktür. Onun ablası vardı. O da evlendi falan gitti. Yani şu anda tek çocuk benim. İstanbul'dan bir tane arkadaşım var. Babası, babaannesi falan geliyor buraya. O da burada değil. Onun evi neydi? Şu ev değil de şunun üstünde bir tane ev var. O onun evi. İşte göstereyim, kusura bakma şey. Telefon önünde olduğundan dolayı hem de giremiyorum. Ondan sonra işte arkadaşlar o yüzden de şey yapamadım. Neydi? Ne diyorum ya? Bir yanlış oldu. Şimdi burada çünkü süremem yani. Ben normal sürerim ama yani daha sür. Patenle ilgilenen, her şeyi bilen birisi olsa, örneğin YouTube'da bir tane neydi? Adını unuttum ya. Paten dünyası mı ne? Takipçisi olurum. O da, ona da selamlar. Ondan birazcık şey öğrendim bayağı bir. Onda aradım yani en azından her şey var. Onda bayır diyor ama yani bunun kadar dik değil yani. Bunun kadar bayır değil yani. Ya, bu daha yok şey. Bir de yollar, taşlar falan bir şey. Bir dakika.